Afşin Tanır bölgesindeki ters lalelere geldik. Her sene ziyaret ediyoruz. Geçen sene de gelmiştik. Ama ve lakin bugün çok hüzün yaşadık. Neden yaşadık? İnsanlar geliyorsunuz. Ya bakın gidin, sevin gidin. Yani bu kadar zarar vermenize gerek yok. Bütün her şeyi koparmışlar, çiçekleri kökünden sökmüşler. Bunların 80 bin lira cezası var arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler. Sevin sadece. Ya gördüğünüz gibi bırakın. Bu güzellikler her yerde olmuyor. Sahip çıkın ve benimseyin. Zarar vermeyin. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Yolmuşlar abla. Gördün.
Buraları hep yolmuşlar. Kökleri belli. Bak hep köklerini çekmişler, sökmüşler.
Öyle mi? Tabii. Şurada var mesela bir çiçek.
Büşra'cığım bir de şöyle çeker misin? Oralara atmışlar çiçekleri. Şuralara kadar doluymuş. Tepelere kadar doluydu.
O da çok güzel olmuş.
Bunlar doluydu.
Maalesef korkunç bir manzarayla karşılaştık. Ters lalelerimizi bazı kişi veya kişiler kopartmışlar. Etrafa saçmışlar. Onları görünce bizim de grubun da ekibin de morali bozuldu. Geldiğimize geleceğimize pişman olduk. Buradan yetkililere ihbarda bulunuyorum. Ya gelip buraları korusunlar veyahut da buralara ziyareti yasaklasınlar, kontrol altına alsınlar. Eğer bu şekilde tahribat devam ederse birkaç seneye kadar burada ne ağlayan gelin kalır ne gülen bir insan yüzü kalır burada. Yok. Evet. Arkadaşlar. Ya ne fotoğraf? Fotoğraf çekeriz yukarıda ya.
Hani kadak şeyini falan.
Büşra.
Uçarak geleceksin.